Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, Şubat ayı ve yakın süreçlere niyet alıyorum. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Bu arada sevgili aslanlar, yorumlarda yazıyorsunuz arkadaşlar, Yıldız Hanım size nasıl ulaşabiliriz diye. Kanalımın açıklama kısmında bana nasıl ulaşabileceğinizle ilgili yollar var arkadaşlar, mevcut. Orada istediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp mesaj veya Instagram mesaj veya mailden ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, hazır mısınız? Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum ve şöyle aslan burçları için fincanımı açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir göz atın sizler de. Şimdi evet arkadaşlar, böyle bir kendinizi birisine anlatmaya hazırlanıyorsunuz ama bu daha çok kendinizi savunmakla ilgili. Bir konuda suçlanıyor olabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, yapmadığınız bir şeyle ilgili veya buna benzer bir durum, kendinizi açıklamanız lazım, anlatmanız lazım. Bununla ilgili hazırlandığınızı gördüm. Gayet de güzel kendinizi anlatacaksınız, açıklayacaksınız. İki kişi var, sizi destekliyorlar, yanınızdalar. Bir kişi de böyle karşınızda görünüyor. Yalnız karşınızda görünen uzun boylu bir adam, bu kişiye kendinizi anlatıyor görünüyorsunuz ve ferahlayacaksınız, merak etmeyin. Çok bunaldım diyorsunuz, çok sabrediyorum, her şeye sabrediyorum ama artık gerçekten dayanamıyorum diyen aslanlar var. Ve bazılarınız için söylüyorum, özellikle iş alanınızla ilgili haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Yani şöyle diyorsunuz, ben son şansları veriyorum. Bu işle ilgili evet emek veriyorum, elimden geleni yapıyorum, elimden geleni yapacağım diyorsunuz ama son şansları veriyorum diyorsunuz. Çünkü gerçekten yaptıklarım karşılığını bulmuyor ve buradaki kişiler ya da durum bunu hak etmiyor diyorsunuz aslan burçları. Yani memnuniyetsizlik var biraz. Tabii bu sizden kaynaklı bir şey değil. Gördüğüm kadarıyla ne yaparsanız yapın kıymetiniz bilinmiyor ve gerçekten iş alanında çok koşuşturuyorsunuz. Siz bu kadar koşturmanıza rağmen, siz bu kadar elinizden geleni yapmanıza rağmen karşılık alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Böyle kim size sürekli geliyor, dert açıyor, dertlerini anlatıyor, problemlerini anlatıyor ama yani onu dinlemekten de artık başınız şişmiş arkadaşlar. Yani resmen böyle bunalmışsınız. Size böyle dertlerini anlatan, size böyle negatif yükleyen insanlara birazcık mesafe koymalısınız. Çünkü çok fazla bunaltıyor sizi ve enerjinizi düşürüyor sevgili aslanlar. Böyle bir karar bile alabilirsiniz. Yani ben enerjimi çeken kişiden uzaklaşacağım diyen aslan burçları var. Eğer aklınızda bir kişi varsa ve bu kişinin burcu veya yükseleni su grubuysa arkadaşlar, yengeç, akrep ya da balık ise bu kişinin sizi sevdiğini, size duygularının olduğunu ama etrafının çok karmaşıklığını, yani kafası kalabalık, etrafı karmaşık bu kişinin aslında sizinle adımlar atmak istese de yapamadığını görüyorum. Ama içten sevmek, yani nasıl desem derinden bir sevgi, içten bir sevgi var bu kişi de size karşı. Bunu söyleyebilir, anlatabilir ama siz ondan yani bir şeyler bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki madem böyle o zaman bununla ilgili bir şeyler olsun diyorsunuz ama karşı taraf gördüğüm kadarıyla sadece duygu beslemekle kalıyor. Uzak duruyor, yani uzakta görünüyor. Bir şeyleri çözümleyemiyor görüyorum. Şimdi arkadaşlar, hepiniz için demiyorum ama bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Sevdiğiniz insanla ilgili yani vazgeçme durumunuz bile olabilir. Hepiniz için demiyorum ama eğer sorunlarınız varsa, içinden çıkamıyorsanız, bakın aşkla ilgili bir türlü problemleri çözemiyorsanız, bir türlü sevildiğinize inanmıyorsanız, buna emin olamıyorsanız veya karşı tarafla bir didişme, sürekli bir kavga, tartışma hali varsa artık bunalmış görünüyorsunuz. Bazı aslan burçları bununla ilgili artık uzaklaşmak isteyebilir. Yalnız karşı tarafın veya sizin bir şeyleri toparlama çabanız olursa durum değişir. Hani toparlayalım, bir şeyleri çözelim, çözümleyebiliriz şeklinde de yaklaşan bir taraf olursa durumlar çözülür arkadaşlar. Özellikle bir kalabalık, bir böyle etrafınızda bir yoğunluk, bir koşuşturmalar görünüyor. Böyle kalabalık, koşuşturmalar, yoğunluk içinde sizi çok hırslanıyorsunuz görüyorum. Yani başaracağım, başaracağım diyorsunuz. Ne olursa olsun işte her şey, herkes üstüme de gelse ben başaracağım dediğiniz konular var. Gerçekten de başaracaksınız sevgili aslanlar. Bu arada ailenizden birisiyle ilgili de çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Şöyle bir durum var. Bir kişi sıkıntısından kurtulacak. Yani aile içinde rahatsızlığı olan biri varsa şifalanması var. Eğer bir kişinin mahkemeli bir sıkıntısı varsa çözüm olacak diyor. Yani bir şeyler onun lehine olacak ve ferahlığı var diyor. Ya da başka bir Sorun da olabilir, sıkıntı da olabilir. Arkadaşlar aile içinden bir kişinin bakın ferahlığı o kadar net çıkmış ki ve siz de çok ferahlayacaksınız buna bağlı olarak. Çünkü bunu çok kafaya takıyorsunuz ve sizi de etkiliyor ister istemez bu durum. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili aslan burçları. Şimdi arkadaşlar dilekleriniz var. Dilekleriniz böyle birkaç tane dileğiniz var arkadaşlar. Hızlı hızlı böyle ardı ardına gerçekleşecek dilekleriniz görünüyor. Bu arada şimdi sizi kıskanan iki kişinin böyle sadece gözleri çıkmış. Onlar sizi kıskanıyorlar. İki kişinin etkisini, enerjisini gördüm. Gerçekten çok kıskanan iki kişiyi gösteriyor. Ama siz bu iki kişiyle ilgili arkadaşlar kendiniz o kişilerin kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Onlarla ilgili uzaklaşıyorsunuz. Zaten onların yanında olduğunuz zaman şeyi fark edersiniz. Yani onların gözü hep üstünüzdedir ya da bir sıkıntı, stres hissedersiniz. Yani fark ettirirlerse negatif enerjilerini onlardan uzaklaştığınızı gördüm. Taşınma, yer değişikliği konularınız olacak. Yalnız 1 ve 2 kişi daha, yani sizinle birlikte iki kişi daha var. Ailenizle birlikte olabilir bu taşınma durumu. Uzun vadede kararlar alma ihtimaliniz var. Uzun vadede böyle bir yola çıkacaksınız. Taşınma ile ilgili durumlar gerçekleşiyor diyor sevgili aslanlar. Evet, şansınız açılıyor. Güzel böyle yıldızlar çıkmış. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi böyle fırsatlarla karşı karşıya bulabilirsiniz. Güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. İş alanı olsun ya da işte böyle eğitimde, işte, yani kendinizi geliştirmek adına yeni fırsatlar önünüze çıkacak ve bunları değerlendireceksiniz arkadaşlar. Bir yükseliş süreciniz başlıyor. Bunu da iyi değerlendireceksiniz. Yani aslan burçları olarak hedeflerinizi gerçekleştirmek adına bayağı böyle odaklı olduğunuzu görüyorum. Olumlu göründüğünü de söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.